Merhaba. Bugün yine değişik bir oyunla karşınızdayız. Oyunumuzun ismi İzle ve Tekrar Et. Oyun dikkat ve koordinasyon konusunda gerçekten son derece keyifli bir oyun. Oyunumuzun malzemesi de çok basit. Bir adet siyah elektrikli elektrik bandı bu oyunun oynanabilmesi için yeterli. Ben otuzar santim çizdim kareleri. Siz çocuklarımızın adım uzunluklarına göre bu ayarlamayı yapabilirsiniz. Artık oyunumuza geçebiliriz. Evet Eren'cim, oyunun kurallarını anlattım. Hazırız.
Evet.
Benim yaptığım hareketlerin aynısını tekrar etmeye gayret gösteriyorsun. Ne kadar çok doğru tekrar yaparsan seni o kadar başarılı kabul edeceğim.
Tamam.
Hazırsan başlıyoruz. Bravo, çok başarılı. Güzel. Çok başarılı. Peki bir hareket daha gösteriyorum sana ve bitiriyorum.
Çok tebrik ediyorum. Çok başarılıydın. İyi eğlenceler diliyoruz size.